Merhabalar, bugün Suç ve Ceza'nın 202 ile 216. sayfalar arasında okuyoruz. Raskolnikov yine yüzünü Zamyatov'un yüzüne yaklaştırdı. Yine gözünü kırpmadan bakıyor ve fısıltıyla konuşuyordu. Zamyatov bu kez onun bu davranışından irkilmişti. Evet, ben olsam hemen olay yerinden uzaklaşır, hiçbir yere uğramadan doğruca etrafı duvarlarla çevrili, kimselerin olmadığı ıssız bir avluya ya da buna benzer bir yere giderdim. Avluda, duvar dibinde bir köşede, binanın yapıldığı günden beri durmakta olan 20-25 kilo ağırlığında bir taş bulur, paralarla öteki şeyleri bu taşın altındaki çukura yerleştirip, taşı da eski durumuna getirdikten ve sağını solunu ayağımla bastırıp düzelttikten sonra bir daha 2-3 yıl hiç oralara uğramamak üzere çeker giderdim. Sizin işiniz yoksa katili arayın durun. Zamyatov da fısıltıyla ve nedense Raskolnikov'dan hafifçe uzaklaşarak "Delisiniz siz," dedi. Raskolnikov'un gözleri ateş gibi parlıyordu. Yüzü sapsarı kesilmiş, üst dudağı seyirmeye başlamıştı. Yüzünü Zamyatov'un yüzüne olabildiğince yaklaştırmıştı. Dudakları seyirircesine kımıldıyor ancak hiçbir şey söylemiyordu. Bu böylece yarım dakika kadar sürdü. Ne yaptığını biliyor ama kendine engel olamıyordu. Tıpkı o gün yuvasında zıplayıp duran kapının sürgüsü gibi dudaklarında korkunç bir takım sözcükler titreşip duruyordu. İşte neredeyse dökülüverecekti bu sözcükler. İşte neredeyse fırlayıp çıkacaklardı ağzından. Söyleyiverecekti neredeyse. Birden "Ya koca karıyla Lizaveta'yı ben öldürdüysem?" dedi ve der demez de kendine geldi. Zamyatov'un kireç gibi bembeyaz olan yüzü tuhaf bir gülümsemeyle çarpıldı. Bakışları da tuhaflaşmıştı. "Olacak şey mi bu?" dedi. "İnanmıştınız ama," dedi Raskolnikov hınçla. "Hadi itiraf edin, öyle değil mi? Ha, öyle değil mi?" Zamyatov telaşla "Hayır," dedi. "Hiç de inanmamıştım. Hele şu anda her zamankinden de az inanıyorum." Sonunda yakalandın. Dilinle tuzağa düştün. Şu anda her zamankinden daha az inandığınıza göre demek ki bir ara inanmışsınız. Zamyatov utanır gibi oldu. "Hayır, hiç de inanmamıştım," diye bağırdı. "Beni korkutacak bunca şeyi sırf sözü buraya getirmek için anlattınız zaten. Demek inanmamıştınız. Peki öyleyse o gün karakolda ben çıktıktan sonra arkamdan ne diye koşuyordunuz? Ve baygınlığım geçip de kendime geldikten sonra Barut Teğmen beni neden sorguya geçti?" Koltuğunda doğruldu. Kasketini aldı. "Hey garson!" diye seslendi. "Borcum ne kadar?" "Hepsi 30 kepek efendim," dedi koşarak gelen garson.
Şu 20 kopeği de vodka için bahşiş olarak al. Şu paralara bak paralara. Banknotlarla dolu elini Zamyotov'a uzatmış gösteriyordu. Kırmızı, mavi banknotlar. Tam 25 ruble. Paraları tuttuğu el titriyordu. Nereden geldi bunlar ha? Ya şu gıcır gıcır elbiseler? Biliyorsunuz 5 param yoktu. Ev sahibimi sorguya çekmişsinizdir. Artık yeter. Bu kadar gevezelik yeter, hoşça kalın. Raskolnikov içinde biraz da hoşnutluk sezilen tuhaf, sinirli, heyecanlı bir havayla çıkıp gitti. Yüzü asılmıştı. Dayanılmaz derecede yorgun hissediyordu kendini ve yorgunluğu giderek artıyordu. Yüzüne inme inen insanlarda görülen bir çarpılma gelip yerleşmişti. Heyecanlanmaya başlar başlamaz gücü de artıyor, yükseliyor, heyecan duygusu azaldıkça gücü de azalıyor, düşüyordu. İçeri tek başına kalan Zamyotov ise dalgın, düşünceli, kımıldamadan oturuyordu. Raskolnikov cinayet konusundaki bütün düşüncelerini alt üst etmiş, kafasında yeni ve kesin bir takım düşünceler uyandırmıştı. İlya Petroviç ahmağın tekiymiş, diye mırıldandı sonunda. Raskolnikov kapıyı açıp tam sokağa çıkarken merdivenlerde Razumihin'le burun buruna geldi. Her ikisi de bir adım kalana kadar birbirlerini görmemişlerdi. Neredeyse kafa kafaya toslayacaklardı. Bir süre bakışıp birbirlerini süzdüler. Razumihin anlatılmaz bir şaşkınlık içindeydi. Ama birden gözleri gerçek bir öfkenin kıvılcımlarıyla tutuştu. "Bak hele!" diye bağırdı olanca gücüyle. "Demek yataktan kalkıp kaçtın ha. Bense onu divanın altında bile aradım. Çatılara baktım. Az kalsın Nastasya'yı dövecektim. Oysa beyimiz nerelerdeymiş. Rodya, bu ne demek oluyor? Bana gerçeği söyle, itiraf et, duyuyor musun?" Raskolnikov sakin sakin. "Bak şu demek oluyor ki," dedi. "Hepiniz beni bıktırdınız. Şurama getirdiniz ve ben yalnız kalmak istiyorum." Yalnız kalmak mı? Ayakta duramazken, güçlükle soluk alırken ve şu kireç gibi olmuş yüzle mi? Aptal herif. Kristal Palas'ta ne yapıyordun? Çabuk doğruyu söyle. Bırak beni, dedi Raskolnikov, gitmek için davrandı. Bu davranışı Razumihin'i çileden çıkarmıştı. Onu omzundan yakalayarak, "Bırakmak mı? Biliyor musun şimdi ne yapacağım? Bir bohça gibi koltuğumun altına alıp eve götüreceğim seni. Üzerine de kapıyı kilitleyeceğim." Raskolnikov sakin görünmeye çalışarak ve tane tane, "Bak Razumihin," dedi. "Senin iyiliklerini istemediğimi görmüyor musun? Hem bu iyilikleri aşağılayanlara ve artık senin bu iyiliklerini cidden katlanılmaz bulanlara ısrarla iyilik etmek isteği niye? Hastalandığım gün ne diye gelip beni buldun? Belki de ölüm beni çok daha sevindirecekti. Bana sıkıntı verdiğini, beni bıktırdığını bugün yeterince dile getirmedim mi?
İnsanlara acı çektirmek için nasıl da isteklisin? İnan bana bütün bunlar benim sağlığımı ciddi biçimde sarsan davranışlar. Çünkü sürekli sinirlendiriyor beni. Oysa az önce Zosimov sırf beni sinirlendirmemek için çekip gitmedi mi? Tanrı aşkına sen de yakamı bırak. Hem beni zorla alıkoymaya ne hakkın var? Tümüyle kendinde bir insan olarak konuştuğumu görmüyor musun? Yakamı bırakman, bana iyilik etmekten vazgeçmen için söyle söyle sana nasıl yalvarayım? Varın bana nankör deyin, alçak, aşağılık deyin. Ama Tanrı aşkına yakamı bırakın. Bırakın, bırakın. İçinde biriken zehri akıtma fırsatı doğmuş olmasının sevinciyle sakin sakin başladığı konuşmasını az önce Lujin'le konuşurken olduğu gibi öfkeden tıkanarak tamamlamıştı. Razumihin durdu. Biraz düşündü. Sonra onun kolunu bırakıp yavaş sesle ve dalgın dalgın "Cehenneme kadar yolum var," dedi. Ama Raskolnikov'un gitmeye davrandığını görünce yeniden öfkelendi. "Dur!" diye bağırdı. "Dinle. Hepiniz birer gevezeden ve farfaracıdan başka bir şey değilsiniz. Küçücük bir amacınız olsa 10 paralık yumurtası için ortalığı birbirine katan tavuklara dönersiniz. Üstelik burada bile başka yazarların düşüncelerini çalarsınız. Ruhlarınızda bağımsız bir yaşamdan iz bile yok. İspermeçetten yapılmış yaratıklar. Damarlarınızda da kan yerine serum dolaşıyor. Hiçbirinize inanmıyorum. İlk işiniz ne pahasına olursa olsun insana benzemektir. İlk işiniz ne pahasına olursa olsun insana benzemektir. Raskolnikov'un yürümeye yeltendiğini görünce öfkesi bir kat daha artarak "Dur!" diye bağırdı. "Dur ve sözlerimi sonuna dek dinle. Biliyorsun, bugün yeni eve taşınmam onuruna konuklarım olacak. Belki de şu anda gelmişlerdir bile. Dayımı bıraktım gelenleri karşılaması için. Kendim de bir koşu buraya geldim. Eğer bir ahmak değilsen, eğer su katılmamış bir ahmak değilsen, boşuna papuç eskiteceğine bu akşam doğruca bize gelir, adam gibi oturursun. Madem çıkmışsın, yapacak bir şey yok demektir. Sana yumuşacık bir koltuk bulurdum. Ev sahiplerimin koltuğunu getirirdim. Çay içer, insanlarla birlikte olurdun. Oturmak istemezsen yatırırdık seni. Yine aramızda olurdun. Hem Zosimov da olacak. Gelecek misin? Hayır. Gerçek değil bu söylediğin, dedi Razumihin sabırsızlıkla. Sen nereden bileceksin? Daha kendini bilmiyorsun ki. Hem bu işlerden zerre kadar anladığın yok. Ben de senin gibi kaç kez böyle insanlardan kaçmışımdır. Ama her seferinde geri döndüm. İnsan yaptığından utanıyor ve geri dönüyor. Unutma, Poçinkov'un apartmanı 3. kat. Öyleyse Bay Razumihin, siz iyilik yapma zevkini duyma uğruna kendinize dayak atılmasına bile izin vereceksiniz. Dayak mı? Kime? Bana mı? Aklından geçirenin bile ağzını burnunu dağıtırım. Poçinkov'un apartmanı 47 numara. Memur Babuşkin'in dairesi. Gelmeyeceğim Razumihin.
Raskolnikov arkasını döndü, yürümeye başladı. "Bahse girerim ki geleceksin," diye bağırdı Razumihin arkasından. Yoksa, yoksa... Bundan sonra Raskolnikov diye birini tanımıyorum ben. Dur. Zamyatov içeride mi? Evet. Seni gördü mü? Gördü. Konuştunuz mu? Konuştuk. Ne konuştunuz? Canın cehenneme. Söylemezsen söyleme. Poçinkov, 47, Babuşkin, unutma. Raskolnikov, Sadovaya'ya varınca sağa saptı. Razumihin dalmış ardından bakıyordu. Sonunda elini sallayıp içeri girmek için yürüdü. Ama tam merdivenlerin ortasında durdu. Lanet olsun, dedi yüksek sesle. Evet, aklı başındaymış gibi konuşuyordu ama ne aptalım ben. Yalnızca aklı başındalar mı akılca laf ederler? Zosimov'un asıl korktuğu da buydu galiba. Parmaklarıyla alnına vurdu. Ya bir de nasıl bırakabildim onu? Kendini suya atabilir. Çok yanlış bir iş yaptım, çok. Hemen Raskolnikov'un ardından koştu. Ama bir iki gözden yitip gitmişti. Razumihin tükürdü ve Zamyotov'u sorguya çekmek üzere hızlı adımlarla Crystal Palace'a doğru yürümeye başladı. Raskolnikov doğruca köprüye gitti. Köprünün ortasında korkuluklara dayanıp uzakları seyretmeye başladı. Razumihin'den ayrıldıktan sonra öylesine bitkinleşmişti ki köprüye kadar zorlukla gelebilmişti. Oracıkta bir yerlere yolun ortasına oturmak ya da yatmak istiyordu canı. Sulara doğru eğilip batmakta olan güneşin son pembe yansımalarına, giderek yoğunlaşan akşam alacasında kararan evlere, nehrin sol kıyısında uzakta bir evin güneşin son ışıklarıyla tutuşmuş küçük çatı penceresine, kanalın karanlık sularına bakmaya başladı. Özellikle de sulara bakıyor gibiydi. Sonunda gözlerinde bir takım kırmızı halkalar dönmeye, evler, insanlar, rıhtım, arabalar çevresinde dans etmeye başladı. Sonra birden irkildi. Gördüğü korkunç bir hayalle yeni bir baygınlıktan kurtulmuş gibiydi. Yanında, hemen sağında birinin durduğunu hissetti. Baktı. Uzun boylu, başörtülü, uzun yüzlü, sarı benizli, gözleri kızarmış ve yuvalarına gömülmüş bir kadındı. Kadın da doğruca kendisine bakıyordu. Ama besbelli hiçbir şey görmüyor, hiçbir şey fark etmiyordu. Birden sağ kolunu korkuluğa dayadı. Sağ bacağını kaldırıp korkuluktan aşırdı. Ve sonra sol bacağını kaldırdı, onu da aşırdı ve kendini kanala bırakıverdi. Kirli sular bir an açılıp kapandı ve kadın kayboldu.
Ancak bir dakika kadar sonra yeniden su yüzüne çıktı. Akıntı yönünde sürükleniyordu. Başı ve bacakları suyun içinde, sırtı yukarıdaydı. Eteği suyun üzerinde yastık gibi şişmişti. "Boğuldu, boğuldu!" sesleri duyuldu. İnsanlar koşuşturmaya başladılar. Kanalın iki kıyısı birden bir anda seyircilerle dolmuştu. Köprünün üstünde de Raskolnikov'u arkadan bastıran bir kalabalık toplandı. Yakından ağlamaklı bir kadının sesi duyuldu. "Tanrım, bu bizim Afrosinyuşka. Efendiler, ne olur kurtarın kadını." Kalabalık arasından kimileri de "Kayık, kayık" diye bağırıyorlardı. Ancak kayığa gerek kalmadı. Bekçinin biri iskelenin merdivenlerinden kanala inip ceketini, çizmelerini çıkararak suya atladı. Akıntı kadını zaten iskelenin önüne kadar getirmişti ve yapılacak fazla bir şey yoktu. Bekçi sağ eliyle kadının elbisesinden yakaladı. Sol eliyle de bir sırığa tutundu ve kadını kıyıya çekti. Merdivenlerin üzerine yatırdı. Az sonra kadın kendine geldi. Doğrulup oturdu. Ellerini anlamsız hareketlerle ıslak entarisini siliyor, aksırıp tıskırıyor ama hiç konuşmuyordu. Deminki kadın sesi bu kez Afrosinyuşka'nın yanında duyuldu. Devrilene kadar içip sarhoş oldu. Anam babam. Demin de az kalsın kendini asacaktı. İpten kurtardılar. Bir koşu bakkala gidecektim. Kızımı da göz kulak olması için kendisine bırakmıştım. Şu olanlara bak. Şuradaki satıcı kadın anam babam. Şu bizim satıcı kadın. Hemen şurada otururuz. İşte şurada. Baştan ikinci ev. Kalabalık dağılmaya başladı. Polislerse hala kadınla uğraşıyorlardı. Kalabalıktan biri karakoldan söz etti. Raskolnikov olup bitenleri tuhaf bir kaygısızlıkla, aldırmazlıkla izlemişti. Birden içinden bir tiksinti duydu. Su. Hayır değmez. Tiksinç bir şey bu, diye mırıldandı. Bir şey olacağı yok. Ne diye beklemeli? Bu ne? Karakol mu? Zamyotov niye karakolda değil? Saat 9'a geldiği halde karakol hala açık. Sırtını korkuluklara çevirdi. Çevresine bakındı. Kesin bir tavırla, "Evet, gidelim bakalım," diye mırıldandı. Karakola doğru yürümeye başladı. Yüreği sağırlaşmış gibiydi. Düşünmek istemiyordu. Her şeye bir son vermek kararıyla evden çıktığı zamanki canlılığından eser kalmamıştı. Kaygılı bile değildi. Şu anda duyduğu tek şey tam bir uyuşukluktu. Ağır, uyuşuk adımlarla kanal boyunca yürürken, "Eh ne yapalım, bu da bir çıkış yoludur," diye düşündü. Nasıl olursa olsun buna bir son vereceğim. Çünkü böyle istiyorum. Ancak bu bir çıkış yolu sayılır mı? Boş ver. Bir arşınlık bir yerin olacak. Hehe. Ancak bu nasıl bir son böyle?
Hem son mu bu? Söyleyecek miyim, söylemeyecek miyim onlara? Lanet olsun. Yoruldum. Hemen bir yer bulup oturmalı ya da uzanmalıyım. İşin en utanç verici yanı da son derece aptalca olması. Tükürmüşüm aptalcalığına. Ne saçma şeyler geliyor insanın aklına. Karakola gitmesi için dosdoğru yürümesi, ikinci köşeden sola sapması gerekiyordu. Hemen şuracıktaydı karakol. Ama o ilk köşeye varınca durdu, biraz düşündü ve ilk sokağa saptı. Böylece iki sokak çevreden dolaşacak biçimde yürüyecekti. Bunu belki hiçbir amacı olmaksızın yapmıştı. Belki de birkaç dakika olsun zamanı uzatmak istemişti. Başı önde yürüyordu. Birden sanki kulağına birisi bir şey fısıldadı. Başını kaldırınca tam o evin kapısı önünde bulunduğunu gördü. O akşamdan beri buraya hiç gelmemiş, dolayından bile geçmemişti. Karşı konulmaz, açıklanmaz bir arzuyla tutuştu içi. İçeri girdi. Avludan geçti, sağa saptı. Bildik merdivenlerden dördüncü kata çıkmaya başladı. Merdivenler dar, dik ve çok karanlıktı. Her merdiven sağlığında duruyor ve dikkatle çevresine bakınıyordu. Birinci kat sağlığındaki pencere çerçevelenmişti. O zaman bu yoktu diye düşündü. İşte ikinci katta Nikoloşka ile Mitka'nın çalıştıkları daire. Kilitli, kapıda boyanmış. Demek ki kiraya veriyorlar. İşte üçüncü kat ve işte dördüncü kat. Burası. Şaşkınlıktan küçük dilini yutacaktı. Kapı ardına kadar açıktı. İçeride birileri vardı, sesler geliyordu. Bu hiç beklemediği bir şeydi. Bir iki saniye süren bir kararsızlıktan sonra son basamakları da çıkıp içeri girdi. Burası da onarılıyordu. İçeride işçiler vardı. Buna çok şaşırdı. Nedense her şeyi bıraktığı gibi bulacağını düşünmüştü. Hatta cesetleri bile. Oracıkta, döşemenin üzerinde. Şimdi ise duvarlar çırılçıplaktı. Evde hiç eşya kalmamıştı. Evi bu görünüşle tuhaf buldu. Yürüdü. Pencere kenarına oturdu. İçeride topu topu iki işçi vardı. İkisi de gençti. Yalnız biri ötekinden oldukça küçüktü. O eski, sarı, yırtık duvar kağıtları yerine eflatun çiçekli, beyaz yeni duvar kağıtları kaplıyorlardı. Raskolnikov'un hiç hoşuna gitmedi bu. Değişiklik kendisini üzmüş gibi yeni duvar kağıtlarına düşmanca baktı. İşçilerin geç kaldıkları anlaşılıyordu. Çabuk çabuk kağıtları topluyorlar, eve gitmeye hazırlanıyorlardı. Raskolnikov fark etmemiş gibiydiler. Aralarında bir şey konuşuyorlardı. Raskolnikov parmaklarını birbirinin arasından geçirip dinlemeye koyuldu. "Karı sabahın köründe çıkıp gelmesin mi?" diyordu yaşlısı gencine. "Ama nasıl süslenip püslenmiş."
Ne bu limonlaşmalar, portakallaşmalar dedim kendisine. Ben Tit Vasilyeviç dedi. Artık kendimi tümüyle size teslim etmek istiyorum. İşte böyle. Ama göreceksin öyle bir süslenmişti ki model sanırsın. Model ne abicim diye sordu genci. Anlaşılan abiciğinden bir şeyler öğrenmek istiyordu. Model, kardeşime söyleyeyim. Renkli bir takım resimlerdir. Her cumartesi bizim bura terzilerine dış ülkelerden posta ile gönderilir. Ve kadınlarla erkeklerin nasıl giyinmeleri gerektiğini gösterir. Senin anlayacağın resim demek. Erkek modelleri daha çok belden büzgülü paltolarla gösterilir. Kadınlara gelince, ah bunları sana nasıl anlatsam bilmem ki. Genç olanı büyük bir heyecanla, ah be dedi. Şu Petersburg'da yok yok desene. Yaşlısı öğüt verir gibi, evet kardeş dedi. Bu Petersburg'da yok yoktur. Raskolnikov pencere kenarından indi. Sandığın, yatağın ve komodinin bulunduğu öteki odaya geçti. Mobilyasız, çırılçıplak oda ona çok küçük göründü. Duvarlarda hala eski kağıtlar vardı. Köşedeki duvar kağıdı üzerinde Meryem resmiyle kandil ve tasvirlerin izi açıkça görülüyordu. Odaya şöyle bir göz attıktan sonra yeniden pencereye döndü. Yaşlı işçi kendisini görmüş, göz ucuyla ona bakıyordu. "Bir şey mi istiyorsunuz?" diye sordu. Raskolnikov karşılık vermedi. Pencere kenarından inip kapının dışına çıktı ve çıngırağın ipini çekti. Aynı çıngırak, aynı madeni ses. İkinci, üçüncü kez çekti çıngırağın ipini. Dinliyor, hatırlamaya çalışıyordu. O dayanılmaz korkulu, heyecan dakikalar yeniden gözünde canlanmaya başladı. Her çıngırak sesinde titriyor, içi bir hoş oluyordu. İşçi ona doğru yürüyerek bağırdı. "Hey, kimsin, ne istiyorsun?" Raskolnikov yeniden içeri girdi. "Bakıyorum," dedi. "Daireyi kiralamak istiyorum da." "Daireler böyle gece vakti kiralanmaz. Hem kapıcıyla gelmeniz gerekirdi." "Döşemeyi de yıkamışlar," diye sürdürdü Raskolnikov. "Yoksa boyayacaklar mı? Kan yok muydu burada?" "Ne kanı?" "Koca karıyla kız kardeşini öldürmüşlerdi ya. Koca bir kan gölü vardı burada." İşçi tedirgin olmuştu, bağırdı. "Ne biçim adamsın sen be?" "Ben mi? Evet sen." "Bilmek istiyor musun? Hadi karakola gidelim, orada söylerim." İşçiler ona kuşkuyla baktılar. Daha yaşlısı, "Gitme zamanımız geldi," dedi. "Geç kaldık. Hadi Alyosha, burayı kilitlememiz gerek." Önden çıkıp yavaşça merdivenlerden inmeye başlayan Raskolnikov, "İyi, gidelim," dedi. Aşağı inince kapıcıya seslendi. "Hey kapıcı!"
Kapı ağzında birkaç kişi durmuş dışarıyı seyrediyordu. İki kapıcı, bir köylü kadın, üzerinde röpteşambra benzer bir şey bulunan bir satıcı ve daha birkaç kişi. Raskolnikov onlara doğru yürüdü. "Ne istiyorsun?" diye sordu kapıcılardan biri. "Karakola uğradın mı?" "Şimdi oradaydım, ne olmuş? Kimse var mıydı?" "Evet, vardı." "Komiser yardımcısı da orada mıydı?" "Bir ara o da oradaydı. İsteğiniz nedir?" Raskolnikov karşılık vermedi. Dalgın, düşünceli, adamların yanında dikilip duruyordu. Bu sırada işçiler geldi. Yaşlı olanı, "Daireyi görmeye gelmiş," dedi. "Hangi daireyi?" "Şu bizim çalıştığımızı. Kanı niye yıkadılar diye sordu. Orada bir cinayet işlenmiş de o da oraya tutmaya gelmiş. Sonra kapının çıngırağını çalmaya başladı. Neredeyse ipini koparacaktı. Bir arada karakola gidelim diye tutturdu. Orada her şeyi kanıtlayacakmış. Sırnaşıp kaldı." Kapıcı kaşlarını çatmış, kuşkulu bakışlarla Raskolnikov'u süzüyordu. "Kimsiniz siz?" diye bağırdı gözdağı verircesine. "Rodion Romanoviç Raskolnikov, eski üniversite öğrencisi. Hemen şuradaki sokakta, Şile apartmanında 14 numarada otururum. Kapıcıya sor, beni tanır." Raskolnikov adamın yüzüne bile bakmamıştı. Dalgın dalgın gitgide kararmakta olan caddeyi seyrediyordu. "Peki bu eve niçin geldiniz?" "Görmek için." "Ne varmış ki orada görmek için?" Kapıda duranlardan tüccar kılıklı olanı, "Tut kolundan karakola götür gitsin," dedi ve sustu. Raskolnikov omzunun üzerinden adama göz ucuyla baktı, dikkatle süzdü. Sonra yine öyle dalgın, bıkkın, "Gidelim," dedi. Tüccar kılıklı adam cesaretlenmişti. "Götür gitsin," dedi. "Baksana, o meseleden dolayı gelmiş. Kim bilir kafasından neler geçiyor." İşçi, "Sarhoş olup olmadığı belli değil," dedi. Yavaş yavaş gerçekten kızmaya başladığı anlaşılan kapıcı, "Ne istiyorsunuz?" dedi. "Ne demeye dolanıp duruyorsunuz burada?" Raskolnikov alaylı bir gülümsemeyle, "Ne o?" dedi. "Karakola gitmekten korkuyor musun?" "Ne diye korkayım? Sen buralarda ne demeye dolanıp durduğunu söyle önce." Köylü kadın, "Yan kesicidir," diye bağırdı. Sırtında önü açık bir köylü paltosu, belinde anahtarlar. İri yarı bir köylü olan tek kapıcı, "Ne diye konuşuyorsunuz onunla?" diye bağırdı. "Defol! Sahiden de yan kesiciye benziyor. Defol!" Sonra Raskolnikov omzundan tuttuğu gibi sokağa doğru itekledi. Raskolnikov az kalsın yere kapaklanacaktı. Toparlandı. Hiçbir şey söylemeden kapıdakilere şöyle bir baktı. Sonra yürüyüp gitti.
"Amma tuhaf adam," diye söylendi işçi. "Herkes tuhaf bu sıralar," diye mırıldandı köylü kadın. Tüccar kılıklı olanı, "Karakola götürecektik onu," dedi. "Uzak duracaksın öylelerinden," dedi iri yarı kapıcı. Besbelli yan kesiciydi. Dolanıp duruyor işte. Elini uzatmaya kalksan kolunu kurtaramazsın. Biliriz böylelerini. Gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünüyordu Raskolnikov. Bir dört yol ağzında, kaldırımın tam ortasında durmuş, birinin sorusuna karşılık verip son sözü söylemesini bekliyormuş gibi çevresine bakınıyordu. Ama hiçbir yerden hiçbir karşılık gelmedi. Her şey şu basamakta olduğu taşlar gibi dilsiz ve ölüydü. Ama onun için, bir tek onun için ölüydü. Birden epey uzakta, 200 adım kadar ileride, sokağın koyulaşan karanlıklar içinde bir kalabalık fark etti. Konuşmalar, bağırışmalar geldi kulağına. Kalabalığın ortasında bir de araba duruyordu. Birden caddenin ortasında bir ışık parladı. Ne oluyor? Raskolnikov sağa baktı. Kalabalığa doğru yürüdü. Rastladığı her şeye dört elle sarılmak ister gibiydi. Bunu düşününce soğuk soğuk güldü. Çünkü karakol konusunda nihayet karar vermişe benziyordu. Ve şu anda artık her şeyin sona erdiğini kesinlikle biliyordu.